Bugün sizlere güzel şehrimiz Diyarbakır'dan sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Erdal Bey. Jandarma Dayanışma Derneği, kısaltılmış anlamı da JANDER diye geçen bir alandayız. Toplumsal çok güzel çalışmalara imza atıyorlar. Kongremiz yapılmış, ikinci başkanlığımızı almışız. Şimdi detayları kendisinden öğreneceğiz beyefendiden. Sizi şöyle bir kısaca önce bir tanıyalım.
Evet. Ben Erdal Atsan, Jander Derneğimizin, yani Jandarma Dayanışma Derneğimiz, kısaca Jander diyoruz biz buna. 93'ten beri faaliyetleri var. Büyüklerimiz bu kongrede beni genel başkan yardımcılığına seçtiler.
Güzel.
Teveccüh gösterdiler.
Güzel.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Merkez neresi?
Bizim merkezimiz İzmir.
Evet.
Bütün illerimizde, yani hemen hemen büyük illerimizin hepsinde temsilciliklerimiz var.
Güzel.
İl başkanlarımız var.
Hı hı.
Bir telsiz koordine ağımız var.
Evet. Peki, güzel. Şimdi bu derneğimiz tabii faaliyetleri, içeriği önemli.
Evet.
İnsan odaklı bir çalışma yapıyorsunuz ama Jander nedir yani?
Kesinlikle.
Şimdi onu bize bir anlat.
Şimdi bizim ilk önce birinci hedefimiz, amacımız vatanını seven, bayrağına saygılı olan, kültürüyle geleneğine sahip çıkacak gençler yetiştirmek, onlara öncülük etmek, onları bir arada toplamak.
Evet.
İlk hedefimiz bu. Yani biz maneviyata ve değerlere çok önem veriyoruz. Gençliğimize daha çok önem veriyoruz. Onların vatan aşkıyla, ezan aşkıyla vatanına ve milletine, inancına saygılı olmasını istiyoruz. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Birinci önceliğimiz bu bizim.
Evet, evet. Yani hukuktur, adalettir, bu kavramlarla birlikte anladığım kadarıyla yeni nesile bunu güzel aşılamak, onları bilinçli bir toplum haline getirmek önemli.
Kesinlikle. Evet. Yani birinci hedefimiz bu.
Doğru değil mi?
Evet.
Derneğimizin amaçlarının genel temel prensipleri bunlar.
Yani çok çalışmamız var ama öncelik gençlerimiz bayrağını sevsin, vatanını sevsin, inancına saygısı olsun.
Evet. Hı hı.
Biz gençliğe çok önem veriyoruz.
Bir gazetemiz var. Bu gazete herhalde aylık periyotlarda çıkıyor.
Evet.
Ondan biraz bahsedelim.
Doğrudur. Şimdi Jander diye bir gazetemiz var. 9. baskımızı yaptık. İki baskıdan sonra Cumhurbaşkanlığı Enformasyon Danışma Başkanlığı'ndan şeyimizi alacağız, onayımızı alacağız.
Evet, evet. Onay alınacak.
O gazetemizde de saf ve doğal haberler, doğru, tarafsız, şeffaf bir şekilde toplumumuza en güzel haberlerimizi ulaştırmak istiyoruz.
Hı hı. Şeffaf, tarafsız. Evet.
Haberlerimiz ağırlıklı olarak jandarmamızın çalışmaları, faaliyetleri konusu olacak.
Hı. Faaliyetleri. Evet.
Şu anda bir
Onunla da ilgili bir görüşmeler, altyapı çalışması var herhalde, değil mi?
televizyon altyapı çalışmamız var. Bir haber kanalı oluşturmak için girişimlerimiz var. En kısa zamanda insanlarımızla buluşturacağız kanalımızı inşallah.
İnşallah, inşallah. O da hayırlı olsun diyelim de genel başkanımız kim?
Çok temiz bir şey olacak inşallah. Serhat Hekimoğlu Genel Başkanımız.
Evet, ona selamlarımızı iletelim.
Selamlarımızı iletiyoruz.
Ona da hayırlı olsun diyelim o zaman başkanlığı.
Evet, kesinlikle ona hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, evet. 2 yılda bir değil mi sizde herhalde kongreler yapılıyor?
2 yılda bir kongremiz, evet. Son kongrede de 7 tane genel başkan yardımcımız var.
Evet.
1000'den fazla üyemiz var Türkiye genelinde.
Çok güzel. Çok güzel. Ama bu daha da katlanarak büyüyecek, devam edecek herhalde.
Tabii ki. Tabii ki, evet.
Öyle gözüküyor. Sizin çalışma ve faaliyet alanlarınız da genişleyecek.
Yani biz üyelerimizde de çok hassas davranıyoruz. Her önüne geleni üye yapmıyoruz.
Aynen.
Biz bir araştırma seçiciyiz o konuda, evet.
Seçiciyiz orada, araştırma. Evet.
Çünkü çok hassas bir isim taşıyoruz. Çok değerli bir isim ve bu ismin temiz kalması gerekiyor tabii ki.
Aynen, aynen, aynen. Lekelenmemesi lazım. Evet, peki. Şimdi sosyal alanlar, faaliyetler, etkinlikler, insanlara yardım odaklı çalışmalar da var sizin faaliyetlerinizde, değil mi?
Evet, evet. Şimdi sel, deprem ve benzeri doğal afetlerde koordine olabilecek, anında yardıma koşabilecek ekiplerimiz var. Bu ekiplerimizi bütün bölgelerde oluşturduk.
Başarılarınız daim olsun.
Ben de teşekkür ediyorum.
İlerleyen